Kıbrıs'ta Yalnız Tank'a geldik. Gelmenizi tavsiye etmiyorum. Çok yüksek. Yol çok kötü. Bakalım, daha tankı görmedik. Bu tank savaş sırasında bozulmuş. Yolda kaldığı için yoldan aşağı atmışlar. Kıbrıs Magosa Kale içindeyiz. 1300 yıllarından kalma San Nikola Kilisesi. 1350'lerde Lala Mustafa Paşa Camisi olmuş. Cümbez ağacıymış bu da. Bu da 1300 yılından kalma. Yani 700 yıllık bir kilise ve ağacın yanındayız. İleride Venedik Sarayı var. Namık Kemal 1850'lerde burada zindanda yatmış. Sarayın içine girdik. Evet, Namık Kemal 1873-1876 arası burada zindanda kalmış. Karanlık ama görebilecek misiniz bilmiyorum. 1300'lü yıllarda bowling'i bu şekilde oynarlarmış. Tülin, at bakayım bir tane top. Devirebilecek misin labutları?
Yerinden kalkıyor. Bir de şuna bak hocam.
Hayalet şehir Maraş'tayız. Burada bisikletler bile tersten gidiyor. 74 Savaşı'ndan sonra bu yıl açıldı biliyorsunuz bu şehir. Yürüyerek zor olur diye bisikletle gezmeye karar verdik. Burası Toyota bayisiymiş. Kuyumcular.
Sizler için hayatımı ve telefonumu tehlikeye atarak bisiklet üzerinde çekim yapmaya devam ediyorum. Para çekmeye geldik, kapı duvar. Bütün şehir jungle'ın içinde kalmış resmen. Sadece insanların belli bir yürüme alanları temizlenmiş. Geri kalan şehir hala bitki örtüsünün arkasında. Gördüğünüz gibi kendine bir habitat oluşturmuş. Eskiden burada yürümek yasaktı. Kayıt yapmak yasaktı. Artık serbest. O kadar büyük bir alan ki bisiklet kiralamasaydık gezemezdik herhalde. Burada muhteşem bir deniz bizleri bekliyor. Şöyle bir eviniz olacak. Şöyle bir yerde. Ve 1974'ten beri kullanamayacaksın. Yazık.